Çok yorgunum, beni bekleme kaptan. Seyir defterini başkası yazsın. Çınarlı, kubbeli, mavi bir liman, beni o limana çıkaramazsın. Nazım Usta'nın şiiri. Cem Karaca çok güzel seslendirmişti. Bugün öyle yorgunum ki ama bu videoyu çekmek zorundaydım. Bu bir geçiş videosu. Çok önemli kararların, kendi hayatım için önemli kararların aşamasındaydım, arifesindeydim. Biraz da bu yüzden zaten Amerika'ya gittim. Orada hem düşünmek hem oradaki sevgili dostumla fikir alışverişinde bulunmak. Zeki'nin yanındaydım. Zeki elli yıllık arkadaşım. Bütün önemli kararlarımızı biz birbirimize açarız. Öyle bir iki tane arkadaşım var. Onların fikirlerini almayı severim. Onlar da benim fikirlerimi almayı severler. Bu büyük bir zenginlik aslında. Dolayısıyla gittim, beş gece dört gün kaldım. Hem güzel videolar çektim. Onları yayınlayacağım. Burada da birçok videolar çektim aslında. Kanalla ilgili video çektim. Bir Sri Lankalıların to- toplantısı vardı, onu çektim. Yunan Festivali'ni çektim. Videoları ben şunun için çekiyorum. Yani bakın ben buralara gittim, buralara geldim, buralar şöyle filan diye değil. Bir kıyaslama yapabilmek. Yani biz niye buralarda böyleyiz, oralarda öyle. Bu soruları izleyenlerin kafasında bir soru işareti uyandırabilmek amacıyla soruyorum ben. O amaçla da videolarımı yapıyorum. İşte bir hayata dokunmak, birilerinin hayatına dokunmak. Göçmenlik videolarını da o amaçla yaptım. Ancak şimdi daha uzmanlık alanımda olan konulara dönmek niyetindeyim. Yani daha çok dünya meseleleri, Kanada ile ilgili videolar bitmez. Tabii buradaki videolardan alınması gereken dersler, buradaki videolardan Türkiye'de nasıl yararlanılır, onlar üzerine odaklanıyorum. Buradaki Türkler, yani diaspora Türkleri faydalanır mı? Türkiye Türkleri <laughs> faydalanır mı bilmiyorum. Umudum yok. Ama umudumun olmaması benim bu dalgaların kıyıya vurması gibi sürekli bu şekilde uğraşmamı engellemiyor. İşe yaramayabilir. Benim gibi bir sürü insan var. Özellikle seçim öncesi görüyordum böyle çıldırdı insanlar. İnsanları ikna etmek için, doğruları gösterebilmek için gece gündüz videolar çektiler. Bir işe yaramadı. Ancak bu yapılan emeklerin, yapılan çabaların göz ardı edilmesine bir neden değil. Dolayısıyla bu videolar benim hayatımın her aşamasında olduğu gibi bu videoların da amacı çevreme dokunabilmek. İnanın çalıştığım iş yerinde de Bana göre ciddi sıkıntılar var. Niye var? Çünkü biz NATO standartlarında, Bahriye standartlarımız dünya standartlarının üzerindedir yönetilme şekli. Çünkü hayatla ilgilidir. Yani bir kaportanın kilidini unuttuğunuzda bir askerin, bir Mehmet'in eli kopabilir, bacağı kopabilir, hatta ölebilir. Dolayısıyla her şey çok ciddidir orada ve belli bir mantık çerçevesinde gider. Buradaki işleyişte rasyonel olmayan bazı şeyleri gördüğümde burada da iş yerinde hemen görüşlerimi söylüyorum. Ve saygı da duyuluyor açıkçası. Yani bu söylediğim uyarılar göz ardı edilmiyor. Bir işe yarıyor mu? Ondan da emin değilim. Sen yanmazsan, ben yanmazsam, biz yanmazsak nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa? Değil mi? Bahriye'de yine çok yorulduğumda bazen işler çok üst üste gelirdi. Kurmay subay olduğunuzda daha da yoğun oluyor ama kurmay olmadan önce de öyleydi. Benim bir uygulamam vardı. Böyle iki üç proje iç içe girdiğinde, miadı geldiğinde, böyle telaşlar başladığında geri adım atarım. Masamın üzerini gayet güzel bir boşaltırım, silerim, to- temizlerim, tozunu alırım. Ondan sonra sadece üzerinde çalışacağım projeyi masanın üzerinde dosyalarıyla birlikte koyarım. Proje proje junk it diyorlar ya. Giderim ve çok da iyi olurdu. Bunu ben daha sonra ne zaman canım sıkılsa, ne zaman bir şeyler yapmaya niyetlersem uygulamaya başladım. Beni tatmin eden bir şeydi. Yani yeni bir başlangıç olması biraz da benim kendi kendime yarattığım bir ortamı değiştirmekle, ortamı düzenlemekle oluyordu. Şimdi Kanada'da hayatımla ilgili önemli kararlar aldım. Bu kararları uygulamaya başladım. O uygulamalar çerçevesinde bugün zaten rahatsızlığım da var biraz. İzin aldım. Odamı komple yeniledim. Bazı şeyler ısmarladım o stüdyo olabilecek şekilde. Yarın saçım, sakalım, her şeyimi değiştireceğim. Ve böyle <laughs> hayatla oyun oynuyorum zaman zaman. E bu olmasa ne olur? Olmasa da olmaz. Bir hiçbir şey yok ama ben öyle istiyor, canım istiyor onun için. Beni bu şekilde son defa burada görüyorsunuz. Ama ileri tekrar uzatırım, keserim, onu bilmem. Bizde saça sakala eşler karar verir, aile geleneğimizdir. Ben daima eşimin istediği gibi. Sakal bıraktım, sakal kestim, bıyık bıraktım, bıyık kestim. Aslında bıyığı sevmem. Sakal bıyığı da saçların bu şekilde oluşunda imaj vermek amacıyla gerek videolara başladığımda öneren arkadaş, gerekse eşim karar verdiler. Yarın berbere gideceğim. Stil yapabilen bir berbere diyeceğim, yap bakalım ne istiyorsam. Ben de merak ediyorum nasıl olacak. Bugüne kadar hazırladığım ham videoları işleyeceğim, onları edit edeceğim, onları sunacağım. Ancak şu anda dediğim gibi sesim de rahatsız, kendim de rahatsızım. Bir arkadaş sağ olsun daha önce de bir başka arkadaşım yazmıştı. Sesinizde nodül mü var, ses tellerinde nodül mü var şeklinde.
Yapabileceğim bir şey olduğunu sanmıyorum. Yine de fırsat olursa ona da sorarım. Tuncel Kurtiz'in de sesi çatlaktır biliyorsunuz. Herhalde bu yapısal bir şey mi bilemiyorum. Evet, bugünkü kısa video bu şekilde. Size bir merhaba demek istedim. Kanada ile ilgili videolarımı, uluslararası ilişkilerle ilgili, insanlarla ilgili videolarımı belki jenerik de değişecek şekilde yeni baştan ele almak niyetindeyim. Şöyle bir değişiklikte fayda var. Tebdili mekanda ferahlık vardır der eskiler. Biz de eski olduğumuz için söylüyorum yani. Dolayısıyla bakalım ne olacak yarın. Video çekemem. Akşam sekiz buçuğa kadar çalışıyorum. Bu arada iş yerinde artık vardiya amirliği yapmaya başladım. Bir sene dolmadan dükkanı açmayı, kapamayı gösterdiler. O da tabii güzel bir olay. Bu kadar kısa süre içinde. Benim için çok basit bir iş zaten. Ancak ne olursa olsun insan onore oluyor. Dediğim gibi başka planlarım var, başka düşüncelerim var hayatımla ilgili, gelecekle ilgili. Onları uygulamak için bu geçiş videosunu kısaca sizlerle yapmak istedim. Her zaman olduğu gibi düşüncelerinizi, görüşlerinizi yazarsanız sevinirim. Göçmenlikle ilgili çok soru geliyor. Ancak arkadaşlar ben hem bu konuyu iyi bilmiyorum hem de gerçekten her gün birkaç kişiye tam cevap verebilmek mümkün değil. Ucundan tutmak da işime gelmiyor, içimden sinmiyor. İnsanlar bir umutla uğraşıyorlar. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Ancak size tavsiyem bu konuları bu işin uzmanı olan kanallar var, bu işin danışmanları var. Onlara sorarsanız daha doyurucu yanıtlar alabilirsiniz. Bu demek değildir ki bana sorarsanız ben cevap vermeyeceğim. Ancak dediğim gibi bazen çok geç veriyorum, bazen görmüyorum. Belki de görmediğim birkaç tane de olmuş olabilir. Eğer öyle varsa o arkadaşlardan da özür dilerim. Kasıtlı bir şey yok. Geç de olsa bir ay sonra bile görsem mutlaka iki üç satır yazıyorum açıkçası. Kanada'daki yaşantıyla ilgili videolarım devam edecek. Aslında iyi bir denek olarak da kendimi görüyorum. Yaşadıklarım, yaptıklarım, nerelere doğru yürüdüğümü sanki yeni gelmiş birisi gibi düşünün. Çünkü altı sene kadar ben Türkiye'de kaldım. Annemin bana ihtiyacı vardı. Ya da ben öyle olduğunu zannediyordum. Dolayısıyla buraya geldikten sonra tekrar sudan çıkmış balığa dönüyorsunuz. O geçen zaman kaybı önemli bir zaman kaybı. Tekrar sıfırdan başlamak gibi oldu. Dolayısıyla bu videolarda onlara da yer vermeye çalışıyorum. İşte aldığım araba falan zaten matah bir şey de değil. Anlatırken buradaki hayat tarzını merak edenlere, gelmek isteyenlere anlatmak. Türkiye'de de insanları düşündürmek. Bizde niye böyle değil ya da bizde niye daha iyi şeklinde yorumlar yapmak açısından. Bugün bu kadar. Sevgiyle, tutkuyla, mümkünse aşk ile yaşayın. Umutsuz yaşamayın. Hoşça kalın.